Okay, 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 komm.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere F on kasa getirdik. Karşınızda beş yirmi beş dizel, makyajsız hali ama motoru iki litre iki yüz on sekiz, yani makyajlı hallerinin motoru var. Normalde bunların iki yüz dört beygir oluyor. üç litre makine. Ama bizde dediğim gibi iki litre makinemiz var. Arabamızda on sekiz jantıklar var. Orijinal B M W. Üstümüzde ne yazık ki kışlıklar var gene. Biraz da otobanda zorlanacağız. Arabamız arkadaşlar Azuri Schwarz, mavi noktalı siyah. Şu an belki ekran nasıl geliyor bilmiyorum. Araba normalde bizde siyah gibi gözüküyor ama bazen güneş vurduğu zaman mavi gibi duruyor. Çok gerçekten güzel bir renk. E, gelelim arabanın arkasına. Arabanın arkası da çok güzel, çok büyük duruyor. Hatta ben bunları bazen gördüğüm zaman yedilikle karıştırıyorum. <laughs> Birazdan her zamanki gibi otobana çıkacağız. Arabanın iki yüz on sekiz P S'ini çıkartmaya çalışacağız. Arkadaşlar eğer diyorsanız biz otobana çıkıyoruz ama sınırsız bölgelerde gaza basıyoruz. İleride sorun olmasın. Yani demeyin yüz yirmilik yerde falan basıyor. Sınırsız yollar. Almanya'da bildiğiniz gibi sınırsız bölgeler var. Oralara çıkıp arabalara Basıyoruz gaza. Arkadaşlar arabamız yarı deri. Güzel olan yarı deri de yazın çok sıcak olmuyor, yapışmıyor derideki gibi. Kışın da donmuyorsunuz. Formula bir viteslerimiz var. Değiştirebiliyoruz istediğimiz gibi. sekiz vitesli head-up display. Üstten cam açılıyor. Arabamız ışık yedilik kasa gibi düzenlenmiş. İyice çok rahat. Yolculuk yapmak istiyorsanız Türkiye falan yolculuğu, gurbet yolculuğu çok şahane bu arabayla. Evet, gelelim arabanın içine. Arabanın içi ne? Bir de ben de birlikte görün istedim. Arabamız gayet şık düzenlenmiş. Navigasyon güzel olan B M W'lerde navigasyonu gayet büyük olması çok hoşuma gidiyor. Bir de buradan her şeyi seçebilmeniz çok hoşuma gidiyor. Hani gerçekten çok güzel bu. Sport. Bunu auf. Sport. Sport Plus'u var. Konforu. Bir de EcoBoost. Benzinden tasarruf etmek istiyorsanız EcoBoost'a gidebilirsiniz. Ama arabanın şeyi, kuvveti düşüyor, o kendini belli ediyor. Şimdi arkadaşlar bir otobana çıkalım. Bakalım otobanda kaç gidecek araba. Daha hiç beş yirmi beş ile otobanda tam yüklenmedim. En fazla iki yüz yirmi falan gittim. Fazlası nasip olmadı. Ve birazdan otobanla hep beraber göreceğiz. Araba ne kadar gidecek. Birazdan görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi otobana geldik. Otobana çıkıyoruz. Arabamızın sıfır yüzü yedi saniye. bir sekiz ton. Kasaya göre gayet iyi. Bence kilosu, B M W'lerin kilosu hafif oluyor. Bildiğiniz gibi. Şimdi iki yüz on sekiz P S'i çıkartmaya çalışacağız ama bana göre bu kasalar üç litreden aşağı olmaması lazım. Çünkü kilosuna, büyüklüğüne göre üç litre her zaman daha iyidir. Bildi-, bildiğiniz gibi ben mazottan hoşlanmıyorum. Ben benzinciyim. Kendi arabam da mazot ama son mazotum olacak dediğim gibi. Şimdi otobana geldik. Spora alıyorum arabayı. Vitesi de kendim değiştiriyorum. Beşinci vitesteyiz. Otoban biraz kalabalık gibi ama fena gözükmüyor. Haydi yavrum.
Bolat Winterreifen.
Ya egal.
Altın Kurt.
<laughs> yüz altmış. Aga iyi gidiyor lan. Oder der geht schon gut, Alter. Für zwei Liter, zweihundertachtzehn P S.
Ama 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 şimdi tekrar galiba kapanması lazım yollar. As.
Altın Kurt.
Arkadaşlar tem basamadık. Almanya'da Almanya'nın inşaatları bitmediği için gene inşaata denk geldik ama şimdi tekrardan sınırsız bölgeye geliyoruz ve yapıştır.
Altın Kurt.
Yavaş. yüz kırk. Head-up'ımız var. Her şeye head-up'tan bakıyoruz. yüz elli, altmış, yetmiş. Lan bir gidin ya. Verpiss dich mal. Aga gitmiyor ya. yüz doksan, iki yüz. Bu. Arkadaşlar araba tam tankı dolduğu zaman bin kilometreye yakın gidiyor. Gerçekten çok az yakıyor. Bir de fiyatlarına baktık Türkiye'de ne kadar? üç yüz elli bin T L civarı. üç yüz elli bin, beş yüz, altı yüz, yedi yüz ne kadar vermek istiyorsanız Türkiye'de fiyatlar. Ama burada was kosten die hier? on beş bin euro. Oder? zwanzigtausend Euro. on beş, yirmi, yirmi beş bin euro. Gerçekten çok uygun fiyatlar. Bu kasaların, bu modellerin fiyatları gayet uygun. Şimdi tekrar otobana geldik. Ist hier frei?
Ya.
Ve arkadaşlar serbest tekrar gaza yükleniyorum.
Altın Kurt.
As. Demin bayır yukarı olduğu için araba tam iyi gidemedi. Burası şimdi bayır aşağı. Daha rahat gider. zweihundert! iki yüz!
Altın Kurt.
Vay, der braucht lange. Git git lan. On. iki yüz yirmi. Hadi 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 hadi.
Sind Reifen.
otuz.
Arkadaşlar üstümüzde kışlıklar olduğu için çok fazla zorlamak istemiyorum. iki yüz otuzu bulduk. Ama fazlası gitmiyor gibi, bayağı zorlanıyor.
Was? Ja, pa
Arkadaşlar videonun sonuna gelmeden önce tekrar bir kurs basıyorum. Fırlat!
Altın Kurt.
<laughs> Dur bir tane altın kurt. yüz seksen. Uç uç uçtu. on. Çıkışa geldik. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Gaza bastık. Arabayı gösterdik. İlerideki videolarda yeni arabalarda daha da basacağız gaza. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.